İstanbul koronavirüsün Türkiye'deki merkezi. Şehirde tedbir üzerine tedbir alınıyor ve son açıklamaysa valilikten geldi. Artık toplu taşıma araçlarına maskesiz binenlere ceza kesilecek efendim. Metrobüs şoförleri de tulum giyecek. İşte ulaşımdaki yeni tedbirler.
Araçlarımıza az sayıda yolcu almaya gayret ediyoruz.
İki günlük sokağa çıkma yasağı bu gece sona eriyor. Biraz fazla panik yaptık ama yarın hayatımız bir nebze normale dönecek. Bu süreçte valilik de yeni alınan tedbirleri açıkladı.
Otobüs, metro, metrobüs gibi toplu ulaşım araçlarında tedbirler üst seviyeye çıkarıldı.
Yarından itibaren yolcular ve şoförler maske takacak. Maske takmayanlarsa toplu taşıma araçlarına alınmayacak.
Maskesiz yolculara ceza kesilecek.
Her seferde tulumlarımız değişiyor. Ön kapıdan yolcu almaya son verdik.
Toplu taşıma araçlarında yolcu kapasitesi yüzde elliyi geçmeyecek. İki kişilik koltuklarda koridor kısmı boş bırakılacak.
Bulaş olmaması için de böyle bir önlem aldık yani.
Yolcular cam kenarındaki koltuklarda seyahat edebilecek.
Güvenli mesafeyle ilgili uyarıcı stikerler yapıştırıldı.
Toplu taşıma araçlarında işte gördüğünüz gibi sıvı el dezenfektanı bulundurulacak. Eğer bu kurallara uymayan şoför ve yolcular olursa cezalandırılacak.
Önlemler gayet güzel. Zaten on beş yirmi kişinin üzerinde yolcumuz olmuyor.
İl Umumi Hıfzı Sıha Meclisi'nde alınan kararlar yarın sabah beşten itibaren yürürlüğe girecek.